Ben Şeymanur ÖZER, aile danışmanıyım. Gelin Kayınvalide YouTube kanalımızdan sizlere sesleniyorum. Gelin olan benim. Gelin kayınvalide her ikimiz de aile danışmanı olarak beraber çalışıyoruz. Bugünkü konumuz kendi seçimlerimizle mi yaşıyoruz sorusu üzerine konuşmak. İstesek de istemesek de yaşamımızda bazı seçimler yaparız. Örneğin kendi seçimimizle bir yere gidebiliriz veya gitmeyebiliriz. Davranış ne olursa olsun ve istek ne olursa olsun ortada açık seçik veya örtük bir karar vardır. Sabah gözümüzü açtığımız andan itibaren karar vermeye başlarız ve gün bitene kadar karar vermeye devam ederiz. Hatta yatarken bile farkında olduğumuz veya olmadığımız kararlar vardır. Burada sorulması gereken bir soru. Bu kararları gerçekten biz mi veriyoruz? Bu soru kafa karıştırıyor değil mi? Sonuçta bir yere gitmek isteyen de benim, istemeyen de benim. Bunu daha net açıklamak için açık kararlardan veya örtük kararlardan bahsedeyim. Açık kararlar bireyin özünden gelir. Örtük kararlarsa ebeveynlerimizin veya başka birilerinin öğretisiyle gelir. Örneğin henüz küçük yaşlarındaki bir çocuk annesi tarafından "Hayır sen daha doymadın, biraz daha ye" sözüyle uyarılır. Çocuk da demek ki ben bu kadarıyla doymuyorum, tıka basa yemem gerekir diye düşünür. İşte bunun sonucunda da örtük kararlar oluşur. Bir sonraki yemeğinde çocuk tabağına daha fazla yemek koymaya karar verir. Bu kararlar yaşamımızın her evresinde devam eder. Eş seçimi yaparken aradığınız özelliklere bakın. Bu özellikleri siz mi istiyorsunuz yoksa size bunun böyle mi öğrettiler? Örneğin toplumumuzda ve kültürümüzde belli kalıplar vardır. Erkek dediğin evine bakar ağlamaz, ağırbaşlı olur gibi kalıplar. Aynı şekilde kadın dediğin evinde oturur, çocuklarına bakar gibi kalıplar da bulunabilir. Bu kalıplar biraz da geleneksel kalıplardır. Çünkü zamanla her şeyde olduğu gibi bunlar da değişmektedir. Bizde de eş seçimi yaparken bu kalıplara bağlı kalabiliriz. İşte o zaman örtük kararlarımız etkili olur. Toplumda kayınvalidelerin nasıl olması gerektiğine dair bazı kararlar ve yargılar vardır. Bu şu zamanda geçerliliğini büyük ölçüde kaybetse de geçerliliğini sürdürdüğü bölgelerde vardır. Geleneğe göre kayınvalideler gelinleri üzerinde söz sahibidir. Gelinlerin davranışları kendi isteklerine ve düşüncelerine göre şekillendirme isteği kendinde hak görebilir. Özellikle aynı evde yaşanıyorsa bu durum daha belirgindir. Burada karar verme konusunda yetki sahibi tabii ki kayınvalidedir. Gelinin kararlar üzerindeki yetkinliği yaşanmışlıklardan öğrenerek kayınvalide olduğunda kullanılmak üzere ertelenir. Şimdi farklı bir şey var. Bazı gelinler kararları kendi vermek, bu konuda bir nasihat tavsiye duymak istemiyor.
Gelin kayınvalide ilişkisi sıcak ve samimi olmaktan uzak bir çizgide ilerliyor. Kararları etrafımızda gördüklerimizle veriyoruz. O zaman bu kararları gerçekten biz mi veriyoruz? Yoksa hazır verilmiş kararları mı kendimiz uyguluyoruz? Videomuzu beğendiyseniz WhatsApp grupları üzerinden lütfen paylaşın. İzleyin, izlettirin. Güzelliğe siz de, iyiliğe siz de katkıda bulunun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil var, zile dokunun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.